Sadece iki tane, evet. Bravo. Bravo. Biraz çıkalım. Biraz çıkarsak adamlara yakın olalım. Adamlara.
Evet, sen al Caner orayı. Bravo. Evet. Evet. Bravo. Aferin. Evet. Bir şey olmaz. Olmaz, bir şey olmaz. Evet.
Yönetim kurulu üyemiz.
Genel Sekreterim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hadi Ben böyle gel.
Sağ olun.
Abi sen böyle geç.
Hocam nasıl gidiyor? Bir arkadaşları ziyaret edelim. Hadi buyurun. Nasılsın hocam, iyi misin? Maşallah
İyi. Bakın iyi. Ona göre yani iyi.
Duruma göre değişir abi.
Ben Ankara. Aldım Ankara Keçiören.
Bursa'dan aldım.
Bursa'dan var mı diye sordum. Bütün benim görevim burada.
Hocam nasılsınız?
Hoş geldin oğlum.
Var. Evet, Bolu kampındayız. Moraller çok yüksek. Gerek teknik heyet, gerek ve gerekse e, futbolcu arkadaşlarımızın uyum içerisinde olmaları bizleri gayet memnun etmiştir. Ben burada Şanlıurfaspor taraftarlarına ve Şanlıurfalı hemşehrilerimize çağrıda bulunmak istiyorum. Bu yıl başlattığımız Var Bir Hayalimiz sloganında bu sloganı gerçekleştireceğimizden tüm Şanlıurfalıların ve taraftarların şüphesi olmasın. Yine önümüzdeki tarihlerde, şu an tarih net olmadığı için benim burada paylaşmam yanlış olur. İleriki tarihlerde bu Şanlıurfaspor için yapacağımız proje netleşince bunu kulüp başkanımız Emin Bey e, kamuoyuna sizlerle paylaşacaktır. Her şey Şanlıurfaspor için diyorum. Teşekkür ederim.